Merhaba arkadaşlar, herkese iyi akşamlar. Birçok adayların birçok sorusu vardı. Başlıkta görmüş olduğunuz gibi iki bin yirmi üç yılında öyle alımlar gelecek ki, öyle fırsatlar gelecek ki arkadaşlar. Şu an şu kelimeleri söylerken o kadar sizlere belki basit gelebiliyor ki ama o yıl geldiği zaman, iki bin yirmi üç yılına girdiğimiz zaman K P S S sınavıyla birçok alımlar meydana gelmiş olacak. Ve herkesin merak ettiği konu ise Milli Savunma Bakanlığı'nın yapacak olan iki bin yirmi üç yılında uzman çavuş alımı ile ilgili K P S S şartının olup olmayacağı alakalı bir gündem gelmiş bulunmakta. Şu anda süreç öyle bir gündeme gelmiş ki arkadaşlar, Facebook gruplarında, YouTube gruplarında ve Twitter gruplarında, e, WhatsApp gruplarında bu konular gerçekten çok karmaşık bir halde konuşuluyor ve konuşulmaya da devam ediyor. Bununla alakalı bir, e, video hazırlamak istedik tüm adaylarımıza. Şimdi arkadaşlar, karmaşık bir durum var. Bunun farkındayız. İçerideki sözleşmeleri, e, üst mevkiye, üst mertebeye yükseltecekler Türk Silahlı Kuvvetleri. E, yeni bir yasanın yeni bir kanunu gelebilir arkadaşlar. E, öyle bir, e, konuşmalar meydana geliyor, gelebiliyor. Bizim bilmediğimiz ve bizim sonradan duyduğumuz ve duyacağımız haberler meydana gelecek. Örnek veriyorum, şimdi Milli Savunma Bakanlığı, e, iki bin yirmi üç yılında uzman çavuş alımı yapacağı zaman, e, dışarıdaki adayın, e, kriter olarak şartları taşıyacak olan en büyük maddeler arasına K P S S şartını getirecek arkadaşlar. Çünkü personel tem, Pertem üzerinden böyle bir, e, güncelleme meydana geldi arkadaşlar. Sınavla alakalı ve sınavla alakalı sınavın alımıyla ve K P S S şartının olabileceğinin, e, bir göstergesi olarak bir yazım mak-, makalesi olmuş oldu. Birçok kişinin de bu durumu fark etmesi üzerine bizler de bu durumu görmüş olduk. Bu makalede sınavın, e, K P S S ile olabileceğini dile getirmiş oldular. E, personel tem ekibi, Pertem üzerinden çalışan, e, tüm, e, çalışan yöneticiler ve şöyle bir durum da var şimdi arkadaşlar. İçeriden yetişen sözleşmeli olarak görev yapmış olan, e, adayın bir üst makama, bir üst mevkiye geçmesi için hangi şartlar taşıyacak, hangi şartları taşıdığı takdirde uzman çavuş olarak bir üst mevkiye çıkıp görevini devam ettirecek. En büyük soru kaynağı bu aslında arkadaşlar. Şimdi aldığımız bilgiler zaten sizlerle birlikte paylaşmış olduğumuz bilgilerdir arkadaşlar. Biz bilmediğimiz bir konuyu sizlerle birlikte paylaşmıyoruz. Aldığımız net bir bilgi olduğu zaman bu konuyu sizlerle birlikte paylaşıyoruz arkadaşlar. Şimdi şöyle bir durum var. Bundan üç ay önce, e, bir yasa, bir kanun olarak bir yasanın çıkacağına dair bir bilgi aldık. Şimdi eskiden üç yıl boyunca sözleşmeli er görevini yapan aday üçüncü yılından sonra sözleşmesini yenilemediği zaman içeriden o süreçte uzman çavuş alımı olursa bu kardeşimiz, e, içerideki kriter olarak kriter özelliklerini taşıdığı takdirde uzman çavuş olabiliyordu.
yirmi dokuz yaşına kadar uzman çavuş olabiliyordu. yirmi yedisinde dışarıdan başvuran aday, içeriden yetişen asker yirmi dokuzuna kadar başvurusunu gerçekleştirebiliyordu. Bu yasa şu sistemde bile devam ediyor arkadaşlar. Ee, şimdi yeni bir bilgi almadık ama şöyle bir karmaşık bir durum var arkadaşlar. Hakiki ve samimi bir şekilde söyleyecek olursak, birinci yılını dolduran sözleşmeli er adayının birinci senesinden sonra uzman çavuş olabilme gibi bir durumla karşılaştık arkadaşlar. Yeni bir kriterin, yeni bir özelliğin, yeni bir yasanın gelecek olan bilgisini de almış olduk. Şu an bir konu var ki o konu aslında karmaşık bir durum olduğu için bu konuyu biz tam böyle dolaylı bir şekilde anlatamıyoruz. Sadece sizin anlayabileceğiniz bir şekilde sizlere bunu yansıtı-, yansıtıyoruz arkadaşlar. Yansıttığımız zaman bu konu biraz daha toparlanmış oluyor. Sizin de anlayabildiğiniz bir, e, durum oluyor arkadaşlar. Birinci yılını dolduran adayın, e, uzman çavuş olabilme hakkının gelebilme yasası, e, ortaya çıkmış oldu. Zaten bundan üç ay önce bu da, e, konuşulmuş yeni bir yasanın yürürlüğe girebilme süreci olabilir. iki bin yirmi üç yılında çok farklı bir gündem yaşayacağız arkadaşlar. Bu durumda herkesi zaten kapsıyor. Bir bilgi alırsak size, sizlerle birlikte paylaşacağız kardeşlerim. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın kardeşlerim. Hoşça kalın.